Geleneksel iftar programımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ramazan ayı bir birlik ayı, birleşme ayı, paylaşma ayı. Bu vesileyle de bu paylaşımı bize sağlayan Yönetim Kurulu Başkanımız Hasan Bey'e ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Hasan Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Akademi Hastanesi olarak elimizden geldiğince hizmet vermeye devam ediyoruz. Depremde kaybettiğimiz on bir şehit olmak üzere on bir ilde kaybettiğimiz deprem şehitlerine Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Bizler çok önemli ve çok hassas bir iş yapıyoruz. Herkes o deprem sabahı altı Şubat'ta ailelerini güvenli yere götürüp yanlarında bekleme gayretindeyken sizler eşlerinizi, ailelerinizi bırakarak hastanelerinize koştunuz. Bu çok anlamlı ve çok özel bir şey. O sabah Vatan Hastanesi'nde aşağı yukarı personel ve hastalarımız olarak yüz elli civarında personelimiz ve hastamız vardı. Akademi Hastanesi'nde buna keza iki yüz elli civarında hastamız ve personelimiz vardı. Bizim gruba ait olan Sular Otel'de aşağı yukarı seksen civarında misafir ediyorduk. Dolayısıyla bizim grubumuzda, bizim çatımız altında o sabah beş yüze yakın misafirimiz vardı. Çok şükür ki ne hiçbir binamızda çökme olmadı, hiçbir misafirimiz göçük altında kalmadı. Bunun için her gün Allah'a şükrediyoruz. Depremden sonra göstermiş olduğunuz o gayret, o efor hiçbir şekilde tartışılmazdı. Hasar almamış akademi hastanemizi hızlı bir şekilde faaliyete sizlerin sayesinde geçirerek yine hizmetimize devam etmeye başladık. Deprem sonrasında kamera kayıtlarını izlediğimizde O kardeşlerimizin koridorlarda, yoğun bakımlarda nasıl koştuklarını bir görseniz hiçbir maddi karşılığı olmayan bir şey. Herkes kendi evladı gibi o yoğun bakımdaki hemşireler bulduğu çocukları battaniye bulduysa battaniyeyle, çarşaf bulduysa çarşafla bağrına basarak o sallanan bina içerisinde aşağı götürmek için canpare çalışıyorlardı. Hiç kimse bu şekilde binalara girmezken bizim kardeşlerimiz, bizim arkadaşlarımız defalarca o sallanan binaya girdi. Kamera artık kayıt yapamaz hale gelmiş. Koridorlarda koşuyorken bir omuz bu tarafa çarpıyor, bir omuz bu tarafa çarpıyor. Bunun hiçbir şekilde karşılığı yok. Sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizler birer sağlığın kahramanısınız. Grup olarak biz bu yatırımlara ve hizmete devam edeceğiz. Depremden önce bin kişi istihdam ediyorken bizim grubumuzda şu anda bu sayı altı yüze düştü. Ama yine hiç durmayarak sizlerin ve Allah'ın sayesinde bin kişilere, nice bin kişileri çalıştırma gayreti ve azmi içerisindeyiz. Ailelerinizle, sevdiklerinizle, çocuklarınızla sağlıklı, huzurlu, mutlu, şeker tadında nice bayramlar geçirmenizi diliyorum.